Mert.
İçeri girebilir miyiz? Sen de atlatamadın tabii ki şoku. Tahmin edersin bizim için de kolay olmadı buraya gelmek.
Mert'in yanında.
Buraya gelmeyi Mert istedi zaten.
Ben her şeye rağmen seni gördüğüme çok sevindim Mert.
Nurcum ya, sana zahmet olacak ama Mert yolda susamıştı biraz. Bir su rica edebilir miyiz?
Tabii.
Oğlum, olmaz böyle ama. Ne konuştuk yolda, ne ezberlettim ben sana.
Ama anne.
Aması maması yok, sen babanı istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman annenin dediklerini yapacaksın bir bir.
Allah'ım sen bana yardım et. O küçücük masum çocuğu kırmadan, dökmeden bunu atlatmama yardım et.
Hadi oğlum. Hadi benim aslan oğlum, hadi.
Canım.
Ben senin canın değilim.
Tamam. Ama bak sana su getirdim. Hani susamıştın ya.
İstemiyorum. İstemiyorum. Senden ben babamı istiyorum. Babamı istiyorum. Bana babamı geri ver.
Daha fazla uzatmayacağım Kerem Efendi. Bu durumdan vazife çıkardın. Nur'a yaklaşabildiğin kadar yaklaştın. Aranızda kaç metre var? 50 mi? 100 mü? İşte o kadar. O mesafe kapanmayacak. Sınırları daha fazla zorlama. Kendini de, beni de boşuna yorma.
Sen kendine ne kadar çok güveniyorsun böyle.
Ne oldu ya? Beyefendinin dili açıldı birden. Sizi bizden, senli benliğe terfi ettik.
Karşındakini kendi seviyene indiriyorsun.
Ha, olur mu öyle şey? Estağfurullah. Senin gibi yedi göbek İstanbullu altın emzik çocuğu. Benim gibi varoşun Allah'ından çıkma, sonradan görme bir tamirci eskisinin seviyesine ne yapsa inemez.
İnsanın kendisiyle barışık olması ne kadar güzel. Bir de gerçeklerle barışsın artık keşke. Mesela Nur'u artık kaybettiğin gerçeğiyle barışsan. Çok büyük bir hata yaptığının ve ne yaparsan yap bu hatanın telafisi olmadığı gerçeğiyle.
Haddini aşıyorsun kibar olan.
Demek beni böyle aşağılıyorsun ha? Senin gibi kaba saba bir herif olmadığım için, kibar olduğum için.
Evet. Kibar. Daha doğrusu kibarcık. Ama o sahte kibarlığını ben yemiyorum tabii, o ayrı.
Peki bu küçümsediğin kibarlık ya Nur'a iyi geliyorsa? Ya Nur artık senden sıkıldıysa? Bunları hiç düşünmedin değil mi? Ya senin temsil ettiğin her şeyin, bütün bu erkeklik gösterilerinden, senin kaba saba maço hareketlerinin hepsinden kurtulmak istiyorsa? Ya senin veremediğin her şeyi ben ona veriyorsam? Bunlar hiçbir aklına gelmedi değil mi? Huzur, dinginlik, mutluluk. Ya sen bunların hiçbirinin farkına bile varmadan o kaos yerine huzuru, karmaşa yerine sessizliği, ya senin yerine beni seçtiyse?
Sen benim babamı çaldın. Sen benim annemi üzdün. Kötü bir cadısın.
Kuzum ayıp oluyor ama bak büyüğün o senin, olmaz böyle.
Bak Mert, dinler misin beni? Bak eve. Baban var mı? Yok. Gel, gel bak. İstersen evi birlikte dolaşalım ha? Kendin bak. Yok babam burada.
Ben babamı istiyorum. Bir gece değil, her gece. Ben babamı istiyorum.
Tamam, tamam bir tanem. Bak ama biz babanla küstük. Anladın mı beni? Küstük biz. Babam burada geceleri kalmıyor. Yemin ederim sana.
İnanmıyorum sana, yalancısın sen. Niye bize dönmüyor o zaman? Niye annem hala ağlıyor?
Kuzum bak böyle daha çok üzülüyorum ama.
Kandırdın beni. Sen benim arkadaşım olmuştun. Beni kandırıp babamı çaldın.
Hayır. Mert çok küçüksün sen. Bilemezsin. Anlayamazsın sen.
Sen bana okuduğun masallardaki kötü cadısın Nur. Annemi ve beni ağlatan bir kötü cadısın.
Anlaşıldı. Kuzum hadi sen çık bahçede bekle beni, ben geliyorum. Tamam mı aslanım? Hadi.
Cadı! Cadısın sen işte! Cadı! Cadısın sen işte cadı!
Çocuklar işte. Her şeyi görüyorlar. Her şeyi farkındalar.
Sen Nur'u hiç tanımıyorsun. Eğer tanısaydın...
Sen de Nur'u çok hafife alıyorsun. Belki de yaptıklarından sonra Nur artık değişmiştir. Artık Nur senin tanıdığın Nur değildir. Belki de çoktan aslında olması gerektiği gibi onun hayatına karmaşa getiren erkekten kopup kendisi için doğru olan erkeği seçmiştir.
Ulan... Ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Sen beni çok hafife alıyorsun. Damarıma basıp, kanı beynime sıçratıp ki bunu gerçekten başardın Allah için. Kendimi kaybetmemi istiyorsun. Ama ben bu oyuna gelmem. Buraya efendi gibi geldim. Senin tahriklerine kapılmadan efendi gibi çekip gideceğim. Nur'un gözünde yumruklarından başka söyleyecek sözü olmayan adama dönüştürmeyeceğim kendimi. Ha. Bu arada beni hafife aldığın gibi Nur'u da hafife alan sensin. Sen Nur'un o tanımadığın kalbini fena hafife alıyorsun.
Senin için büyük yıkım olacak Yiğit Kozan. Büyük yıkım olacak.
Aferin lan Yiğit. Aferin lan. Hanım gelsin görsün de madalya taksın sana. Ulan şu heriften şu lafları. Mert!
Oğlumu buraya belki sen artık onu sakinleştirecek bir şeyler söyleyebilirsin diye getirdim. Ama olmadı işte. Ben Mert'in senden hala bu kadar nefret ettiğini bilmiyordum doğrusu. Mert'e kızmıyorsun değil mi? Yani sonuçta bu küçücük yaşında babası ve senin sayende hayatının ilk dersini aldı çocuk. Ona şirin görünen, onun sevgisini, güvenini, hatta dostluğunu kazanan öyle masum, şirin bir yüze güvenmemesi gerektiğini öğrendi. Mert yaşındaki bir çocuk için bu nasıl büyük? Ben gerçekten tartamıyorum.
Oğlunuzun nefretinden bu kadar mutlu olmayın. O nefret bana karşı bile olsa o küçücük kalbine sığması onun için iyi değil. Hiç iyi değil.
Nurcuğum sen şimdi de pedagog mu oldun?
Bunu anlamak için pedagog olmaya gerek yok.